Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kıvılcım'ın bu haline çok üzülenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Çimen'in Gökhan'ın hatırına kapanması ve imam nikahıyla evlenmiş olması Kıvılcım'ın evine bomba gibi düşer. Kıvılcım yıkılmıştır. Doğa ve Alev'in de az da olsa bu konuda bilgi sahibi olmaları ve kendisine söylememeleri de onu ayrıca kızdırır. Mihri'nin Metehan'a olan aşkı yüzünden intihara kalkışması Ertuğrul'un radikal bir karar almasına neden olacaktır. Kıvılcım'a linç kampanyası başlatan iş adamını önce uyaran Ömer, adamın laftan anlamaması sonucunda farklı bir yol alacaktır. Aile geçmişini öğrenmeyi kafasına takan Nilay bu konuda hızlı bir araştırmaya girer. Babasını razı eden Görkem hem Fatih ile yeniden görüşmeye başlayacak hem de ailelerinin bir araya gelmesine fırsat yaratacaktır. Alev'le uzlaşma yolu arayan Abdullah bir türlü istediği sonucu alamamakta ancak yine de denemekten vazgeçmemektedir. Alev'i ise bambaşka bir durum tetikleyecek ve rövanş almak için büyük bir hamle yapacaktır. Dizimizin yeni bölümünde Alev, Abdullah Bey'in teklifini kabul edecek. Alev'in bu teklifi kabul etmesiyle birlikte herkes şoke olacak. Özellikle de Pembe. Pembe, Alev'in üzerine giderek onu yeneceğini düşündü. Ancak burada büyük bir yanılgı yaşadı. Alev öyle köşeye sıkıştıracağınız bir karakter değil ve Alev Pembe'den intikam almak için Abdullah'ın teklifini kabul edecek ve ardından bu durum karşısında Pembe yıkılacak. Öte yandan Kıvılcım Çimen'le ilgili büyük hayal kırıklığı yaşadı. Kıvılcım bu kadarını gerçekten beklemiyordu. Çimen'in annesinin bu kadar üzülmesine rağmen onu dinlememesi ve Gökhan'la ilişkisine devam edecek olması bizleri de çok kızdırdı. Ancak Çimen'in Gökhan'la ilgili büyük hayal kırıklığı yaşayacağını ve ardından annesine olan davranışları nedeniyle çok pişman olacağını düşünüyorum. Dizimizin hikayesi son bölümlerde bir hayli dağıldı. Bu hikayenin birkaç bölüm içinde toplanacağını ve dizimizde ilk sezonki gibi bölümler izleyeceğimizi düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde Doğa'nın aklının başına geleceğini ve tekrar eski bölümlerdeki gibi güçlü bir Doğa göreceğimizi düşünüyorum. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.